Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Temmuz'un ilk 3 haftasında Güneş Yengeç Burcu'nda olacak. Bu da sizin için çok duygusal ve sezgisel enerjilerin ön planda olacağını gösteriyor bir defa. Ayrıca 5 Temmuz'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Yeni ay niyetlerinizi belirlemek için çok güçlü bir zaman dilimi sunuyor olacak. Bu yeni ay hayatınızda yeni başlangıçlar yapmanız için de mükemmel bir fırsat sizlere sunacaktır. Ve bu enerji Ağustos'un ilk haftasındaki yeni aya kadar da taşıyabilirsiniz. Yengeç burcundaki Güneş ve yeni ay sizin 11. evinizde büyük vurgu yapıyor olacak. 11. ev zaten hedefleriniz, hayalleriniz, dilekleriniz ve arzularınızla ilgilidir. Aynı zamanda ekip çalışması, organizasyonlar ve ağ kurma gibi konularla da çok bağlantılıdır. Bu dönemde geleceğe yönelik planlar yapabilir ve sosyal çevrenizde çok önemli adımlar atabilirsiniz. Yani yeni arkadaşlıklar kurmak veya mevcut ilişkileri daha bir güçlendirmek için aslında harika bir zaman diyebilirim sizler için. Merkür sizin yönetici gezegeniniz tabii ki. 2 Temmuz'dan 25 Temmuz'a kadar da Aslan Burcu'nda olacak o da. Merkür iletişim ve zeka ve analiz yeteneklerimizi haritada aslında simgeler. Aslan Burcu'nda olduğunda yaratıcı ve etkileyici bir şekilde kendimizi çok daha net ifade edebiliriz. Bu dönemde iş ve kariyer konularında gerçekten önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bir defa sevgili Başaklar, burası çok önemli. Bunun altını çiziyorum. Venüs sosyallik ve yaratıcılık ve aşk gezegenimizdir ve 11 Temmuz'dan 4 Ağustos'a kadar o da Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Merkür ve Venüs'ün bu birleşimi size yaratıcı projeler için çok mükemmel bir zaman dilimi yaratacaktır hayatınızda bu kombinasyon. Fikirlerinizi daha çekici ve daha diplomatik bir şekilde bir defa ifade etmenizi sağlayacaktır ön önce. 21 Temmuz'da Güneş de artık Aslan Burcu'na geçecek tabii ki. Bu üç gezegen 12. evinizde bir kavuşum yapacak. Bu da perde arkasında çalışarak büyük projeler geliştirebileceğinizi ve bu projelerinde özellikle ileride önemli fırsatlar sunabileceğini gösteriyor aslında. 15 Temmuz'a kadar Boğa burcunda olacak ve ardından Uranüs'te hizalanacak. Bu hizalanma 9. evinizde ani seyahatler, pazarlama ve eğitim gibi heyecan verici enerjiler getirebilir hayatınıza. 20 Temmuz'dan 4 Eylül'e kadar Mars bu sefer İkizler Burcu'nda olacak ki bu da kariyer sektöründe çok çalışkan ve hırslı olacağınız anlamına geliyor zaten bu dönemde.
İş hayatınızda çok cesur, cesur adımlar atabileceğiniz ve çok büyük başarılar elde edebileceğiniz aslında bir zaman olacak sizler için. Çünkü Mars ve Jüpiter'in kariyer evinizde olması iş hayatınızda çok büyük fırsatlar size getirebilir sevgili Başaklar. Jüpiter'in bu konumu kariyerinizde şans ve büyüme fırsatları sunacak. Bu dönemde iş hayatınızda önemli adımlar atabilir ve uzun vadeli başarılara da imza atabilirsiniz. Venüs'ün tabii ki 11. evinizdeki etkisi sosyal çevrenizde çekici ve etkileyici olmanızı çok sağlayacak. Temmuz'un ilk 11 günü boyunca sosyal etkinliklere katılabilir, partilere gidebilir veya bir gruba dahil olabilirsiniz. Bir arkadaş veya iş ortağı aracılığıyla da yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay yeni ayın enerjilerini bir defa bir ortaya çıkaracak ve bu dönemde yaratıcı projelerinizi veya yeni yatırımlarınızı gerçekleştirebilmeniz için imkan sağlayacak. Yeni ay ve Balık Burcu'ndaki Satürn arasındaki uyumlu açı bir arkadaş veya bir grup aracılığıyla sizin destek alabileceğinizi de aslında gösteriyor. Bu uyumlu açı uzun vadeli ve sağlam projeler evet geliştirmeniz için çok fırsat sunacak. Temmuz'un 21'inde Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunay sizin 5. evinizi aydınlatarak çocuklar, aşk ve tatiller gibi konularını da gündeme getirecek. Temmuz'un çoğunda 12. evdeki Venüs, Merkür ve Güneş perde arkasında aslında çalışmanız gerektiğini gösteriyor. Ancak 20 Temmuz'dan sonra bu gezegenler 1. evinize geçecek ve sizin için yeni başlangıçlar yapmanız için bir fırsat sunacak. Ağustos ayında çok büyük bir çıkış yapabilirsiniz. Bu dönem iş hayatınızda önemli fırsatlar getirebilir ve uzun vadeli de tabii ki başarılar elde etmenizi çok net sağlayabilir. Temmuz 2024 Başak ve yükselen Başaklar için kariyer, sosyal ilişkiler ve uzun vadeli planlar açısından gerçekten çok önemli bir ay olacak. Bu dönemde böyle yaratıcı projelere odaklanabilir, sosyal çevrenizi genişletebilir ve kariyerinizde çok önemli adımlar atabilirsiniz sevgili Başaklar. Tekrar bir başka bir videoda görüşmek dileğiyle.